Hepinize merhaba arkadaşlar, ben E S O R. Bugün sizlere e, oyunda yan hesap nasıl açılır onu göstereceğim. E, isterseniz hemen geçelim arkadaşlar. Oyunumuzu kapatalım. Şimdi arkadaşlar Standoff'a geliyoruz. Üstüne basılı tutuyoruz. Uygulama bilgileri diyoruz. Depolama diyoruz. Ve sol altta veriyi sil var. Veriyi sile basıyoruz. Ve tamama basıyoruz. Sonra çıkıyoruz ve burayı kapatıyoruz. Sonra tekrar Standoff ikiye giriyoruz. Buradan evet'e basıyoruz. İzin ver diyoruz. Ve arkadaşlar buraya geliyor. İsterseniz aynı hesabınızdan devam edin. İsterseniz farklı hesapla. Arkadaşlar bu arada şey diye korkmayın. Ee, hani benim hesabımdaki silahlar gider, benim hesabım silinir falan. Öyle şeylerden korkmayın. Mesela ben şimdi aynı hesabıma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, aynı hesabıma giriş yaptım şu anda. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabıma giriş yaptı. Gördüğünüz gibi hesabınızdaki hiçbir şey gitmiyor. Envanterim de aynı duruyor. Neyse arkadaşlar, umarım size yararlı olmuştur video. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted.